Arkadaşlar herkese selamlar. Transfer konulu bir video çekmek istedim. Aslında daha önce çekecektim video ama hem transferler tam netleşmemişti. İşte Rayyan Baniya transferi olsun, Taxi Fountas transferler olsun. Hem gündemdeki isimler var. Onlarla ilgili biraz daha durumlar netleşsin diye bekledim. Bu oyuncular Trabzonspor'a nasıl katkı verebilir? Gündemdeki oyuncular gelirse neler olur? Bunları biraz bir de tabii videonun sonunda yarınki Galatasaray maçı ile ilgili birkaç bir şey söyler, videoyu kapatırız. Direkt girelim konuya. Rayyan Baniya, Trabzonspor'un yeni stoperi. Açıkçası çok sevindim ben transferine, öyle söyleyeyim. Yani geçtiğimiz sezonda beğendiğim bir oyuncu. Karagümrük'te maçlarını izlerken zaten dikkat çekiyordu oyuncu. O dönem oyuncu izlediğimde büyük takımların aslında alabileceğini, Türk statüsünde olduğu için çok uygun bir transfer olacağını vesaire de açıkçası söylüyordum. İtalyan kulüplerinde ilgisi vardı. Hatta transfer sezonu sonunda kaç kulüple ismi anıldı. Çünkü orada İtalya'da bir geçmişi var. Ama döndü dolaştı Trabzonspor'a geldi. Ben çok doğru bir transfer oldu. Trabzonspor'un yapması gereken profil olarak transfer tarzı bence bu. Neden Trabzonspor için doğru transfer? Bir kere oyuncu 24 yaşında ve Avrupa'da, işte özellikle İtalya'da izlenilen bir oyuncu. Yani 24 yaşında Trabzonspor'da iyi performans gösterirse muhtemelen Trabzonspor'un kar ederek satacağı bir oyuncu olabilir. Bu açıdan bence Trabzonspor'un böyle transferler yapması lazım. Bu açıdan doğru. Tabii biraz bekledim ben video için ama maliyetleri açıklanmadı daha. Büyük ihtimalle bugün açıklanır. O yüzden maliyetiyle ilgili bir şey demiyorum. Tabii çok pahalıya geldiyse, maaşı olması gerekenden çok yüksekse birçok örnekte gördüğümüz gibi oyuncuları satmanız daha mümkün oluyor ama ben çok yüksek olacağını sanmıyorum. Hem bonservisinin hem maaşının. Bundan bahsedebiliriz. Türk statüsünde olması çok ama çok önemli. Yani Trabzonspor bu anlamda sıkıntı yaşayabilir bu sezon. Yani bir tane 11'de düşündüğü Türk oyuncu sakatlandığı zaman, cezalı olduğu zaman muhtemelen Trabzonspor kalitesinde olmayan 11'e bir Türk yerleştirmek zorunda kalacak Trabzonspor. Uğurcan'ın gitme ihtimali var. Bu sene olmadı, seneye gidebilir. Belki Abdülkadir Ömür seneye gidebilir. Önümüzdeki sene için de düşündüğümüz zaman Rayyan Baniya bu Türk statüsünü rahatlatma açısından Trabzonspor için fena bir transfer değil. Tüm bunların yanında oyuncu nasıl bir oyuncu? Yani 1.94 boyunda cüsseli aslında, kalıplı bir oyuncu ama fiziğine göre hızlı diyebiliriz. Özellikle uzun mesafede gayet hızlı bir oyuncu. Bence fiziğine göre yine çevikliği de var oyuncunun ama altını çiziyorum, fiziğine göre. Tabii ki bir kanat oyuncusuna göre çevik değil. Tabii bir kanat oyuncusu kadar çabuk değil. Yani kanat oyuncusu da birebir bıraktığında açık alanda muhtemelen sıkıntı yaşayabilir ama o boya rağmen fiziksel olarak da Boyuna göre çabuk olması ve çevik olması bence zaten bir stoperi direkt bir seviye yukarı çıkartabilen bir şey. Sert bir oyuncu. İkili mücadelelerde gerçekten fiziğinin üstünlüğünü rakibini yani ezici bir şekilde kullanabiliyor. Rakibe vücudunu koyup sert müdahalelerde bulunabiliyor. Göğsünü, omzunu sertçe koyup rakibini sindirebiliyor ki özellikle geçen seneki Galatasaray maçı aslında 3-3 biten bir maç. Yedikleri gollerde de Baniya'nın 1-2 hatası vardı açıkçası ama o maçta fiziksel olarak birçok pozisyonda Galatasaraylı oyunculara çok büyük üstünlük kurmuştu. Orada aslında benim tam anlamıyla dikkatimi çekti. Bunlar tabii ki artıları ama eksilerinden de bahsetmek lazım. Yani evet ben doğru profil diyorum, iyi bir transfer diyorum ama oyuncunun kusurları da var. Ben sadece mevcut şartlarda Trabzonspor için iyi olabilecek bir transfer olduğunu düşünüyorum. Biraz savrukluğu var oyuncunun. Yani konsantrasyon kayıplarına bağlı savruklukları açıkçası olabiliyor. Bu eksi yazılabilir ama kariyerine çok fazla profesyonel maçı yok. Yani bunlar biraz da tecrübeyle kendini geliştirebileceği konulardan bir tanesi olabilir. Tabii burada oyuncunun azmine bakar o işler. Dediğim gibi bazen konsantrasyon kayıpları olabiliyor. Bazen dengesiz savunma hamleleri olabiliyor. Ama bunlar çok da fazla olmuyor. Yani bunları çok daha fazla yapan savunma oyuncuları gördük ama oyuncuda bu var. Yani saha içinde böyle biraz bazen dengesiz tavırları olabiliyor. Ama işte o da fiziğine ve kendisine güvenmesinden kaynaklı diye düşünüyorum. Neticesinde bunlara baktığım zaman Rayyan Baniya Trabzonspor için bence çok uygun bir transferdir ve şu an takımın bence bir numaralı stoperi Rayyan Baniya. Yani eksikleriyle beraber Trabzonspor'daki diğer stoperlere baktığım zaman Joaquin Fernandez'in zaten sakatlığı var. Bir çapraz bağ sıkıntısı yaşamış. Çok büyük talihsizlik bence. Benkovic'e çok hala güvenemiyorum. Yani birkaç maç daha izlemek lazım. Kötü oynadığı maç çok neredeyse ama yetenek tavanını çok yüksekte görmedim ben oyuncu. Ama birkaç maç daha izlemek lazım. Yani böyle istikrarlı performans vermeye devam ederse bu da bir şeydir. Yani Glovaçki'nin de yetenek tavanı yüksek değildi ama bir stoperin gerektirdiği birçok özelliğe sahipti ve hem de istikrar da vardı. Trabzonspor'a çok büyük katkı verdi. O yüzden biraz beklemek lazım. Dediğim gibi yani şu an bence Trabzonspor'un bir numaralı stoperi olabilecek durumda ve kendisini geliştirirse Trabzonspor'un satabileceği bir oyuncu aynı zamanda. Şimdi diğer oyuncuya geçelim. Taxi Fountas biliyorsunuz Amerika'da MLS'ten geldi. Sözleşmesi feshedilmişti. Şimdi oyuncuyla ilgili şunu çok net olarak söyleyeyim. Irkçılık muhabbetinden dolayı sözleşmesi feshedildi oyuncunun. Boşta kaldı. Şimdi bu konu bence böyle önemsenmeyecek bir konu değil. Olayı biraz araştırdım. Hem rakip oyuncu, bir tane rakip oyuncunun şikayeti üzerine bana ırkçılık yaptı dedi. Yani o N ile başlayan kelime var ya, ondan söylediğini iddia ediyor oyuncu ve olaylar bayağı büyüyor. Bir takım arkadaşının da sonra bundan şikayeti olmuş vesaire.
oyuncuyla alakalı. Oyuncu da tabii ki bunları reddediyor. O rakip oyuncunun söylediği pozisyonla alakalı VAR'a vesaire bakıyorlar. Oradan da açıkçası bir şey bulamıyorlar, çıkmıyorlar ama sonra bir yardımcı hakem galiba duyduğum tarzı bir şey vermiş, açıklama yapmış vesaire. MLS işte sonra bakıyor, inceliyor, oyuncuyu suçlu buluyor. Bu tarz şeylerde tabii ki beyanı esas alıyorlar. Çünkü Amerika'da ırkçılık konusuna, yani Türkiye'deki gibi tolerans tanınmıyor. İşte Emre Belözoğlu Zokora meselesini hepimiz biliyoruz. Yani o bütün dünyaya seni kötü haber ettiren ağzının okunduğu Emre Belözoğlu'nun bir ırkçılık meselesiydi. Ve yani çok kötü bir durumdu. Biz onu 1-2 maçlık cezayla geçiştirmiştik. Onlar tabii ki bu şüphede bile oyuncunun sözleşmesini feshetmek için kulübe bir hak tanıyor. Şimdi oyuncu bunu yapmış mıdır yapmamış mıdır bilmem ama ben böyle bir ihtimal varken bile bu oyuncu kadroma katmazdım. Yani onu söyleyeyim. Yani belki de yapmamıştır. Belki de oyuncunun hakkı yeniyordur. Bilemiyorum ama yani böyle bir şüphe varken çok gerekli miydi? Bence bunlar önemli şeyler. Yani bunu bilmiyorum. Ben oyuncu kadroma katmazdım diyeyim ama sonuçta Trabzonspor bu oyuncuyu aldı. Şimdi Trabzonspor'da ne yapabilir? Neden bu transfer yapıldı? Biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi olumlu tarafına gelirsek, yani ben çift ayağını kullanabilen oyunculara karşı zaafım var ve bu oyuncuların genelde belli bir seviyenin üstünde olduğunu düşünüyorum. Çift ayak kullanabilen oyuncular. Çünkü çok büyük avantaj. Topu sağla kontrol edebilmek, solla kontrol edebilmek, her tarafı görebiliyorsun. Yani sağla kontrol edip sola atabiliyorsun ki çok uç bir örnek olsa da Hamşik örneği. Yani oyunu ne kadar hızlandırıyordu Hamşik. İki ayağıyla da atabildiği paslar. İşte Engin Baytar örneğini ben hep veririm. Çift ayaklı oyuncu. Santi Cazorla. Mesela bu oyuncular topla çok çabuk karar verebilen ve birçok şey yapabilen oyunculardı. İki tarafı da dönebilirsin, iki tarafı da çalım atabilirsin. Birçok özelliği kullanabilirsin, şut atabilirsin. Çift ayağını kullanmak bence bir futbolcu için direkt zaten bir iki seviye seni yukarı çeken bir özellik. Bunlar artısı. Oyuncu her yeri yedekliyor. Geçmiş yıllarında oynadığı, solda oynamış, forvet arkası oynamış, çift forvet gibi oynamış, sağ tarafta oynadığı bir sürü maç var. Bunlar avantaj. Yani o şampiyonluk sezonundaki Djaniny oyuncu Djaniny'ye benzer bir oyuncu değil. Ama Djaniny rolünü üstlenebilecek bir oyuncu. Djaniny ne oluyordu? Bir eksik olduğu zaman herhangi bir tarafta direkt Djaniny'yi koyabiliyordun. Forvet, sol kanat, forvet arkası serbest rolü gibi. Oyuncudan belki bu beklenebilir. Yani her tarafı yedekleyen bir oyuncu. Şimdi böyle çok fazla bölge yedekleyen bir oyuncu olduğu zaman zaten ister istemez çok süre alabiliyor. Formunu yükselttiğinde 11'e de alabilirsin oyuncuyu. Bunlar avantaj. Şimdi oyuncuyla ilgili tabii ki çok fazla maçını izlemedim ben ama gol vuruşlarının iyi olduğu, ara paslarının vesaire iyi olduğu videolar gördüm. Bunlar söylenen şeyler de bunlar zaten.
Bunlar da artı olarak bakılabilir. Şimdi oyuncunun maaşıyla ilgili 1.7 brüt alıyormuş DC United'dan. Brüt maaşı açıklıyor MLS. Yani muhtemelen yarısını yakınını alıyordur. Ben 1.1 verecek Trabzonspor. Bence 1.1 fazla. Neden? Çünkü bu oyuncu ilk 11 oyuncusu olarak transfer edilmiyor. Yani Djaniny'nin rolü için bile en üst sınırdır bence 1.1 milyon. Yani oyuncu şimdi 1.7 brüt alıyormuş MLS'ten. Sözleşmesi feshedilmiş. Trabzonspor'dan 1.1 net alacak. Yani daha fazla kazanacak muhtemelen. Ya bilmiyorum, belki oyuncunun ederi budur 1.1 alması ama oyuncunun ederi başka bir şey. Trabzonspor'un vermesi gereken meblağlar başka. Onu söyleyebilirim. Bana biraz fazla geldi açıkçası. Yani bir rotasyon oyuncusu gibi düşünen oyuncuya 1.1 vermek bu şartlarda sözleşmesi feshedilen bir oyuncu fazla geldi. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde Rapid Wien, yani MLS biliyorsunuz çok belirleyici bir lig değil. Yani Diego Rossi örneği var. Fabian Castillo'yu hepimiz hatırlarız. Yani Diego Rossi neredeyse tüm sezonlarında MLS'te çift tane yapan bir oyuncu. Türkiye'de bu yetmedi mesela. Yani fiziği vesaire bile düşük kaldı. Fountas da 1.70 boyunda bir oyuncu. Ne kadar oyun disiplini yüksek bir oyuncu bilmiyoruz. Yani MLS'te çok skor yapmak çok fazla bir şey ifade etmeyebiliyor. Onu söylemek lazım dezavantaj olarak. Ama Rapid Wien kariyeri çok öyle değil. Yani Rapid Wien kariyerinde de çok skorer bir oyuncu, asist yapan bir oyuncu. Özellikle Avrupa Ligi ve şampiyonluk turu oluyor ya, playoff oynanıyor Avusturya'da. O maçlarına baktım. O maçlardaki gol oranı da çok yüksek. Bence bu daha belirleyici mesela MLS'teki skor yaptığı skorlardan. Bunları da artı olarak gördüm. Ama yani sonuçta belirleyici olan şey oyuncunun kalitesi. Şimdi oyuncuyu çok izlemediğim için net bir şey söylemiyorum ama eğer oyuncunun kalitesi Trabzonspor için, yani Trabzonspor'da 11 oynamaya yakın bir seviyede değilse, ana rotasyonda olacak bir oyuncu değilse, işte eksileri artılarından fazlaysa o zaman verdiğin bir kuruş bile fazla oluyor, zarar oluyor. Yani istediğin kadar oyuncuyu uyguna getirdiğini, bedavaya getirdiğini düşün. Eğer senin için yeterli değilse gereksiz bir transfer oluyor. Başka oyuncuların alması gereken dakikaları alıyor ve kendisi de oynamadığı için mutsuz oluyor. Oynadığı için oynarsa eğer taraftar ve takım mutsuz oluyor. Bunları düşünmek lazım. En önemli olan kalitesi. İnşallah kalitesi Trabzonspor için yeterlidir. Hep beraber izleyip göreceğiz. Yani benim dediğim gibi artıları eksileri oyuncuyla alakalı bunlar. Şimdi gündemdeki diğer oyunculara geçelim. En çok yükseldiğim transferlerden bir tanesi gündemde olan Batista Mendy. Şu an Lig 2'de oynayan bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon Lig 1'de oynayan bir sürü Lig 1 maçı tecrübesi olan bir genç bir oyuncu, 23 yaşında. Bunun için de bonuslarla 5 milyon euronun üstüne çıkıldığı söyleniyor. Yani herkes oyuncunun çok önemli potansiyel oyuncu.
Ön libero olduğunu söylüyor. Ve gelirse 6 numaradaki birçok sıkıntıyı çözeceği söyleniyor. Evet, ben de oyuncuyu izlediğim kadarıyla o izlenimi aldım. Gerçekten oyuncuyu beğendim. Aslında ben 6 numarada 1.90 üstü oyunculara çok sıcak bakmıyorum. Ama bu benim kişisel zevkimle alakalı. Yani genelde 1.90 üstü oyuncular hantal olduğu için fiziğiyle alakalı olarak hantal oyuncu görmek istemiyorum ben 6 numarada. Hep daha dinamik, daha tempolu oyuncular sevdiğim için o beli çok dönmeyip bir fake de çalamayan oyuncuları hiç sevmiyorum. Ama bu oyuncu öyle değil. Yani boyuna rağmen çevikliği ve çabukluğu beni etkiledi. Zaten dediğim gibi yani o belli bir boyun üstünde aynı zamanda çevik de olduğunuz zaman fiziksel anomali denebileceğimiz bir durum ve herhangi bir sporcuya çok büyük şans yaratıyor veya onu bir seviye yukarı çıkarıyor. İşte bu NBA'de de böyledir, teniste de böyledir, futbolda da böyle. Batista Mendy'de de böyle. Yani o boyunun getirdiği hantallık, beklenen hantallık yok. Çabuk duruyor oyuncu. Bu bence çok büyük bir avantaj. Mesela Kouyate'nin adı geçiyordu Trabzonspor'da geçmiş yıllarda. Hiç istemiyordum ben Kouyate'yi. Amartey'nin de adı geçiyordu bu arada. Zaten o rezil bir topçu bence de. Neyse. O tarz böyle ağır oyuncuları hiç sevmem ben ama Batista Mendy boyuna göre daha çevik, çevik duruyor. Top kullanma becerisi var oyuncunun. Bunları da bilen bir oyuncu. Yani günümüz futboluna çok uygun bir 6 numara gibi duruyor. Aynı zamanda Fransa alt yaş milli takımlarında da oynamış bu oyuncu ki bu çok büyük bir gösterge. Fransa'nın şu an alt yaş milli takımları birçok Avrupa ülkesinden iyi. Gerçekten hepsi böyle 8-10 milyonluk oyuncular neredeyse. Bu 15'leri, 16'ları, 16'lardan bahsetmiyorum ama sanırım 19'larda falan da forma giymiş. Bu da önemli bir veridir. Bu transfere çok yükseğim. Bence böyle bir 6 numara kesinlikle ihtiyacı var. Onu söyleyebilirim. Hocanın istediği Arijan Ademi, Hırvat milli takımında zamanında oynamış. Hoca ile Dinamo Zagreb'te beraber çalışmış. Kuzey Makedonyalı oyuncu. Daha sonra işte FIFA'nın yeni kurallarından bu oyunculara kendi vatandaşı olduğu aslında ülkeyle ilgili ülkede milli takım forması giyme hakkı verildi. O yüzden Kuzey Makedonya formasında giydi. Şimdi çok izlediğim bir oyuncu değil benim ama izleyen bir arkadaşıma sordum. Yani öyle anlattı ki tam yine istediğim tarz bir 6 numara. Yani çok koşan, arkada güvenebileceğin, ayağına güvenebileceğin, arkayı toplayan lider özelliği olan çok çalışkan bir ön libero dedi. Hem öyle teknik kapasitesi belli bir seviyede hem de sertlik katan tam bir takım oyuncusu gibi anlattı bana. Yani evet 32 yaşında oyuncu ama o tarz lider bir 6 numaraya da Trabzonspor'un ihtiyacı olur. Yani Kourbelis biraz daha top kullanma becerisiyle, oyun görüşüyle fark yaratan bir oyuncu ama bir tane sertlik katan lider bir 6 numara da Trabzonspor'a katkı verebilir. O yüzden hocanın neden Arijan Ademi'yi çok istediğini tahmin edebiliyorum, anlayabiliyorum.
Bu oyuncu da bana anlatılan kadarıyla açıkçası hoşuma gitti yani böyle bir oyuncuya bakılması. Transfer olursa sevinirim ama 23 yaşında Fransız bir genç oyuncu varken yaşındaki oyuncuyu almaya da çok sıcak değilim. Yani trabzonspor sezon böyle işler yapmalı. Rakiplerinden farklı bir şey yapmalı fark yaratabilmek için. O yüzden Batista, ama iki isme de Batista Mendy'ye de Arijan Ademi'ye de açıkçası sıcak baktığımı söyleyeyim. Petkovic meselesi cumartesi günü oynayacak onlar da maçlarını. Biliyorsunuz ilk maç ertelenmişti AEK Dinamo Zagreb. O maçtan sonra artık onlar da kararlarını verecekler. Büyük ihtimalle elenecekler zaten. İlk maçı kendi sahalarında kaybettiler. AEK çok iyi takım izledik. Muhtemelen AEK bir sıkıntı olmazsa Zagreb'e eler. Zagreb'de ondan sonra bu oyuncularla ilgili nihai kararını açıklar ama orada da korktuğum bir nokta 1-2 La Liga takımı, yani yanlış hatırlamıyorsam Granada ve Cagliari ile alınıyor aynı zamanda Bruno Petkovic'in. Ben ikisinin de Trabzonspor kadar maaş vereceğini düşünmüyorum Bruno Petkovic'e. Ama bonservis konusunda belki Trabzonspor'un üstünde bunlarda öyle bir avantajlar olabilir. Ya korkum başka bir takıma transfer yapması. Ben Zagreb'de kalacağını düşünmüyorum oyuncunun. Bakalım. Ya o zaten geçmiş yayınlarda da konuştuk. Şahsen transferini çok istediğim bir oyuncu. Bruno Petkovic bence iyi bir 6 numara. Bir Petkovic hamlesi Trabzonspor direkt iki seviye yukarı atacaktır. Şimdi Galatasaray maçına geçelim. Ya açıkçası çok zor bir maç olacak. Galatasaray şu an formda olmasa bile bu maçla ilgili çok pozitif konuşamayacağım. Çünkü niye? Trabzonspor bu maçta topa sahip olamaz. Yani Galatasaray deplasmanında topa sahip olmayı deneyebilecek bir yapıda şu an değil Trabzonspor. İstese de zaten bunu mevcut kadro yapısıyla beceremez. Geçiş oyunu oynamaya çalışırsın. Belki orta blokta bekleyip takımı, rakibi orada karşılamaya çalışırsın ama bu sefer de geçiş yapmaya çok uygun bir kadro yok. Yani Visca mesela kanatta sakat. Acaba sağ kanatta kim oynayacak? Tekliç mi oynayacak? Abdüş mü oynayacak? Abdüş'ün kanatta kullandığı zaman onun geçişteki rolü bence biraz daha düşüyor. Merkezdeki Abdüş geçişte daha etkili bir oyuncu. Çünkü merkezde topla buluşup dikine kat edip rakibin dengesini bozma ihtimali daha yüksek kanattan. Kanatta beki oyuncuya yetişiyor. Topla böyle atıp gidemediği için o geniş alanda çok fazla öyle bir özelliği olmadığı için merkezde oynaması daha iyi olur ama Trezeguet geçişte silah olabilir. İşte Umut Bozok ne kadar olabilir bilmiyorum. Ben Max yerine bu maçta Umut'u oynatırım yine. Onu söyleyeyim. Ama işte geçişte de Trabzonspor kadrosu çok güzel bir kadrodur. Yani bekleri o kadar hücum katkısı vermeyecek. Merkezde geçişe yapabilecek çok fazla oyuncu yok. Yani Trabzonspor topa sahip olmaya çalışsa olmayacak. Yani Trabzonspor'un Galatasaray'a karşı bence yapabileceği tek şey var.
Genel olarak ki geçen seneki biliyorsunuz oradaki maçta da öndeki presle rakibin hata yapmasıyla bir gol bulmuştu Trabzonspor. Galatasaray şu an oyun kurma anlamında gerçekten çok büyük problem yaşıyor. Torreira'yı henüz 11'e monte edemediler. Trabzonspor maçında 11 başlayacaktır Torreira ama geriden oyun kurma anlamında, topu kullanma açısı anlamında sezonu kötü başladılar ki zaten bu konuda zaten sıkıntıları olan bir Galatasaray. Yani bekleri de Angelino belki ayağı daha temiz bir oyuncu olabilir ama o da daha takıma oturuyor. Stoperleri bunu çok fazla yapamıyor. Torreira tek başına oyun kurma anlamında etkili olmayabilir. O da ne kadar hazır bilemiyoruz açıkçası. 90 dakikayı kaldıramayabilir. O yüzden rakibin hatalarını kollayıp önde kapılan toplarla skora gitmeye çalışmak ki bence bunu yapacak. İlk hazırlık maçından beri Bjelica zaten bunu yapıyor. En azından rakip geriden çıkmaya çalışırken, işte avuttan oyun başlatırken ben önde basan, uzun vurmaya rakibi zorlayan bir Trabzonspor bekliyorum. Oyunun birçok bölümünde rakibi uzun vurmaya zorlayan Trabzonspor bekliyorum. Oyun atıyorum dengeye döndüğünde de muhtemelen orta blokta bekleyen bir Trabzonspor olacaktır. Bence yapabileceğimiz şey bu. Bundan ne kadar sonuç alabiliriz açıkçası bilmiyorum. Yani maça dair zaten çok pozitif düşünememe sebeplerimden bir tanesi bu. Yani bir tane daha geçiş oyuncumuz olsaydı o zaman biraz daha ümitli olabilirdim ama yani maçın 60. 70. dakikasından sonra da tıkanıyor Trabzonspor. Yani bir gol dersek mesela nasıl baskı kurabiliriz onu düşünüyorum. İşte oyuncunun, hocanın elindeki kadronun eksikliğiyle alakalı bir durum. Ama Galatasaray için de çok pozitif şeyler söyleyemeyiz. Onlar da toplu oyunda çok etkili değil açıkçası. Topsuz oyunda da çok etkili değiller. Öndeki hareketli oyuncuların şu ana kadar işte yarattığı bazı şeylerle skor yapabildiklerini gördük. Kerem'in iyi oynadığı maçlar var. Barış Alper'in bu sezon başında iyi oynadığı maçlar var. Mertens etki koymaya çalıştı ama Mertens de evet skorer bir oyuncu. Her an maçın kaderini değiştirebilecek bir oyuncu ama atıyorum 60 dakika oynuyorsa 40 dakikasında yok mesela. Hani tamamen her şeyle pozitif katkı veren bir oyuncu değil. Galatasaray'ın bu eksiklikleri de tabii ki Trabzonspor için olumlu olabilir. Maça dair bunları düşünebiliyorum açıkçası. Yani Galatasaray için de olumlu şeyler söyleyemesem de iç sahada olmaları onlar için tabii ki avantaj olacak. Ama işte erken bir gol atarsa herhangi bir şekilde Galatasaray panik yapmaya da müsait bence. Öyle bir dönemden geçiyorlar. Onlar da biraz özellikle Fenerbahçe'nin transferleri onları bozdu. Yani Türkiye'de böyle bir durum da var. Bakalım eğer hoca bu takıma iyi bir top oynatıp Galatasaray maçından istediğimiz sonucu, ya futbolu gösterebilirse, tatmin ederse taraftarı, bu adam mucit deriz. Duyduğumuz saygı ilk katına çıkar. Bilmiyorum, bizim düşünemediğimiz şeyleri de hoca zaten düşünüyordur. İnşallah onları sahada da görürüz diyeyim. Galatasaray maçı ile ilgili de bunları söylemiş olayım. Maçtan sonra Fırtına Kest'te yayın yapabilirsek yaparız. Olmadı ben yine buraya bir video yüklerim.
Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olmayıp da izleyenler abone olurlarsa sevinirim. Sizin de özellikle Galatasaray maçı ile ilgili, transferlerle ilgili beklentilerinizi, yorumlarınızı da aşağı yazarsanız ayrıca sevinirim diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.